Ne düşünüyorsun? Ay abla! Gülben! İlk kere söyledim. Ne öyle sessiz sessiz köpek balığı gibi giriyorsun. Kafayı soktun. İyi görmemiş Ay. Ablam. Ay aman. Sin, sinsine geliyorsun. Ödümü kopardım. Bir çıt de bir şey de bir ses çıkar. Kıt beyinli misin? Yok ya. Bu almış olamaz. Bu daha gözünün önünü göremiyor fosil. Yazık. Buruk. Buruk seviyor. Ne olur ki Buruk? Buruk. Aa. İşe. O nasıl işmiş gecenin bir saati be? İnşallah kanun dışı bir işe girişmedin. Ha, bildin. Horoz dövüştürüyor. Ya hafif. Hayret bir şey. Aa! Aa! Aman! Allah. Ay Allah kahretmesin ya! Ay kolera olacağım yemin ederim ben bu kirli suyun içinde. Yine. Allah! Ay! Kız, iyi misin? Abla, ay! Senin bu kardeşin de şimdi camın dibinde yakaladım. Röntgenciliğe başlamış, yapışmış oraya. Bak. Ne acaba ben göremedim de? Sen körsen ben ne yapabilirim mesela şu an? O bardağın her yerinde leke var. Aa. Ah. Bak bizim inceleme ekibimiz onu gözden kaçırmış. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik gelinlik alayım deme. Ay abla. Yürü git hadi. Sık.